Kostümlü balo dediklerine bakma. Bunların çoğu okulda maskeyle dolaşıyor zaten.
Nasıl yani?
Şöyle ki hepsinin bir sürü sırrı var. Ama onların hepsi hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorlar. Çok mutlularmış gibi.
Hayırdır? Ne oluyor burada?
Hiç. Bir şeyler içer misin?
Rahatsız mı ediyor seni bu?
Rahatsız mı ediyorum seni?
Yok, etmiyor. Konuşuyoruz.
Bu kızın etrafında dolanma. Seni sevmiyorum ha.
Ömercik benden pek haz etmez. E tabii kendince haklı sebepleri var. Ama bu düz çocuklardan. Yani öyle kimseden gizlisi saklısı yok. İçi dışı bir.
Baş tacısın. Hadi bakalım nasıl gidiyorsun? Bekleme yapma. Haydi. Haydi.
Ya Doruk bu kızda ne buluyor Allah aşkına söyle bana ya. Hayır anasını babasını evini terk edecek kadar ne buluyor bu kızda ya?
Ama Akif sen bırak o kızı da. Suzan gelmiş. Yine abuk subuk konuştu. Sinirimi bozdu.
Ha. Ne dedi? Ne dedi acaba?
Ama yine aynı şeyler.
Ya ne boş sen de onu ciddiye alıp hala dinliyorsun ya. Sana da müstahak ben ne diyeyim artık ya Allah Allah.
Aman ne dinleyeceğim canım. Konuştu öyle abuk subuk. Yürüdüm gittim yanında.
İyi yapmış.
Ben bu kraliçe oylamasına sana oy vereceğim.
Herhalde alacağım tek oy olacak.
Kızlar, tahmin edersiniz ki geçen senenin kraliçesi bendim. Yine tahmin edersiniz ki bu senenin kraliçesi ben olacağım. Yani demek istiyorum ki sizinle arabayla geldim, Oğulcan'la falan takılıyorum diye. Sakın gözden düştüğümü sanmayın.
Ne, ne diyorsun Harika, anlamıyorum bile yani.
Ya ya tabii. Kesin anlamıyorsundur. Sizinle takılıyorum diye nasıl havalara girdiğini görmüyor muyum ben? Kural şu. Siz her zaman eziksiniz. Her zaman varoşsunuz. Yani benimle takılıyorsunuz diye sınıf atlamadınız.
Harika, sen ne saçmalıyorsun ya yine?
Ya bırak Asiye. Ömer'in parasıyla okulda okuyor. Oğulcan sayesinde baloya gelmiş. Bak ağzımızı açıp bir şey demiyoruz. Hala geliyor bize hava yapıyor.
Ne diyorsun sen be? Sen kimsin bana laf atıyorsun?
Uza git buradan Harika. Uza git.
Tatlım tamam sakin.
Bırak ya. Gelmiş burada bize varoş maroş diyor. Elimde kalacak gerizekalı. Kendi prenses sanki.
Sen sevgiline mi beni şikayet ediyorsun? Evet evet. O bana para verir susturur. Yaparsın değil mi Berk?
Ne diyorsun? Salak salak konuşma.
Ne? Ay ben gerçekleri söylüyorum. Aa. Babacığınla çocuğun parasını yemiyor musunuz? Oh, yağlı kapı buldun tabii. Senin çenen açıldı, car car konuşuyorsun. Bir güven geldi sana.
Harika bak kendine gel. Elimde kalacaksın.
Aybükçüm ben duydum. Babanla konuşuyordunuz. Berk babana para vermedi mi kurtarmak için?
Vay be. Ben de diyordum ki bizim kızıl sosyopat nasıl oldu da bir anda iyilerin tarafına geçti? Ya ben neyi kaçırdım da bir anda tek başıma bir kötü kaldım diye soruyordum kendime.
Saçma saçma konuşma. Ne alakası var?
Sen ne çabuk unuttun oğlum. He? Biz seninle beraber kafa kafaya verip Ömer'in dükkanını soymadık mı? Ben Kadir'i döverken arabanın içinden kıs kıs gülerek izlemedin mi her şeyi? Hı? Ne oldu? Parayı verince bir anda günahların siliniyor herhalde ha kanka?
Senin ne kadar pis bir herif olduğunu görünce değişti her şey. Ben de değiştim ayrıca.
Tabii tabii. Değiştin sen. Yardımsever bir kedicik oldu bizim vampir. Babasıyla sana teşekkür etmişlerdir. Sen de mutlu olmuşsundur.
Bak kapa çeneni diyorum sana.
Ya tamam yeter.
Oğulcancığım kusura bakmayacaksın. Üzdüm birazcık kardeşini. Ama Berk halleder. Bana nakit para verir. Sus Aybüke'yi üzme der. Ben de susarım. Yaparsın sen. Salaksın çünkü.
Bak şimdi öldüreceğim seni. Bak elim. Dişiye bak. Ne diyorsun sen? Hayır, hayır, hayır. Sen kimsin benim hakkımda böyle şeyler söylüyorsun? Sen kendini ne sanıyorsun be? Bırak dur. Dur çekil oradan.
Tamam bırak Aybüke. Dur, dur. Sakin ol. Aybüke tamam bırak. Aybüke tamam bırak.
Dur. Aybüke tamam dur. Sakın müdahale.
Sen ne gülüyorsun oğlum?
Ne gülüyorsun oğlum sen? Neye gülüyorsun? Ha?
Ne oldu?
Ne gülüyorsun? Biz seni...
Pisliklerin ortaya çıkınca böyle mi oldu?
Yeter!
Tamam Berko. Bak hala gülüyor.
Yahu yeter! Ya utanmıyor musunuz? Bakın Ataman Koleji'nin pırıl pırıl çocuklarısınız. Size yakışıyor mu şu yaptığınız hareket ya? Ya ayıptır, günahtır, yapmayın şunu ya. Tamam anlıyorum. Gençsiniz, kanınız deli akıyor ama bu, bu hiç hiç oluyor mu böyle şeyler ya? Bakın birazcık moraliniz düzelsin diye öğretmenlerinizle, annelerinizle, babalarınızla size böyle geceler tertip ediyoruz. Yani bak burada bu kadar ben, ben ne, ben ne diyordum? Ben niye aldım bu mikrofonu müdür Allah aşkına?
Oylama sonuçlandı Akif Bey, onu açıklayacaktınız.
Hay yaşa. Ta. Ya oylama sonuçlandı. Sizin bu yaptığınız nedir böyle ya? Şimdi ne güzel kralınızı, kraliçenizi açıklayacağız sizin biz sevgili gençler. Ha? Geldik şimdi o önemli ana. Ben Ataman Koleji'nin kurucusu ve sahibi olarak e, bu görevi üstlendim bugün. E, kraliçemizi ve kralımızı açıklayacağız ama biliyorsunuz ki benim hem bu gece hem de hayatım boyunca yegane kraliçem tabii ki Nebahat Hanım. E, Nebahat Hanımcığım sizi ben sahneye alayım. Kralimize, kraliçemize tacını takmak için İnci Hanım sizden de zarfları alayım. Teşekkür ediyorum efendim. Ee, öncelikle kraliçemizi açıklayarak başlayalım. Değil mi? Evet, şuradan. Evet efendim. Ataman Koleji geleneksel kostüm balosu kraliçesi. Oy çokluğuyla Süsen Kılıç olmuştur. Tebrikler kızım. Gel bakalım.
Senin sayende. Çok teşekkür ederim.
Sen çok güzelsin ondan. Çık bakalım.
Tebrikler kızım. Geç, buyur. Hadi bakalım. Ve buyurun efendim, geldik krala. Yani geldik krala diyeceğim ama hatırlıyorsunuz geçmiş zamanlarda aranızdan bir arkadaşınız, bir yavrumuz bana çok kralsın biliyorsun değil mi demişti. Ben de her zaman demiştim. E tabii benim olduğum yerde siz gençler anca prens olursunuz. <laughs> Ama hadi bu gecelik diyelim, kralı açıklayalım diyelim. Ataman Koleji geleneksel kostüm balosu kralı oy çokluğuyla Ömer Eren olmuştur alkışlarınızla. Tebrikler oğlum.
Aslan kardeşim benim be. Hadi. Yakışıklım be.
Evet, tacını Nebahat Hanımcığım taksın. Ee, krallık bandını da hadi bakalım. Evet. Kralımızın da maşallah takıldığına göre maşallah. Evet, artık eğlence zamanı. Fakat ondan önce ee, sevgili kralımız ve kraliçemiz de
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık arama.